Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları artı iki ilmek olarak dilediğiniz lastik modelini yaptıktan sonra başlayabileceğiniz güzel iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle bir tane düz ördüm. Sizler dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği düz yönden şöyle kesiyorum. Burası benim bir motifim. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane şöyle kestim. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane kestim. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane şöyle kestim. Kenar ilmeğini de örerek şöyle sıramı bitirdim. Modelin arka yüzündeyim. Arka yüzündeyim fakat burada da yine ön yüzde yaptığımız işlemi aynı ön taraftan uygulayarak yapacağız. Şimdi tekrar yapalım şöyle. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bakın ajurlu ilmek ve hemen arkasındaki iki ilmeği birlikte alarak kestim. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Bir kestim. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar iki ilmeği alarak kestim. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Modelimin burada tamamlamış oluyorum. Şimdi ikinci kez modelimizi kurarım. Kuralım burada. Sırası gelen tüm ilmekleri düz örelim. İkinci modelin birinci sırası. Yani lastikten sonra bir sıra düz ve ters yapıyoruz, örüyoruz. Sonra modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Ben vakit kaybı olmaması adına hemen e, ilk sırada modeli başladım. Lastiğin üzerine sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Ama sonrasında bir sıra düz, bir sıra ters örüyoruz.
Kenar ilmeğini de ördüm. Böylelikle yönümü çevirdim. Fark ettiyseniz de kıvrılma oluşmadı. Bir atkı ya da bir e, bluz, şal gibi örgü yapıyorsanız lastiksiz de yapılabilir. Şimdi bir kez daha şöyle tekrar edelim. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bakın şöyle bir kez doladım. İki ilmeğimi düz yönden şöyle kestim. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım, bir kestim. Bir düz ördüm. Bir arttırdım, bir kestim. Bir düz ördüm. Bir arttırdım, bir kestim. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir tane şöyle kestim. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Tekrar edelim. Aynı işlemi burada da uyguluyoruz ters yüzünde. Bir düz, bir arttırdım. Bakın bu şekilde değil. Bakın şöyle. İki ilmeği de düz yönden şöyle kesiyorum. Hem de örerken daha kolay oluyor bakın. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yani bu arttırdığım şekil bakın şuradaki ajurlu olan kısım. Bir tane kestim. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra düzü düz, tersi ters yapıyoruz ve bitiriyoruz. Ben burada bir e, yelek yapıyormuşçasına arkadaşlar lastik yaptım. Sonra kenarına şöyle pat kısmını uyguladım. Sizler de bu şekilde uygulayabilirsiniz bu güzel modeli. İster anne yeleklerinde, ister çocuk yeleklerinde yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.